Her şeyi berbat ettim.
Dün gece arayacaktım ben seni. Ama öyle çok üstüne gelip darlarım diye. Yani ne bileyim, İnsan bazen yalnız kalmak istiyor.
Birden yapayalnız kaldım. Fanların beni bu kadar çabuk terk edeceğini düşünmemiştim.
Ya terk etmedi onlar seni. Ünlülerle hayranların arasında bir sevgi nefret ilişkisi vardır. Bir an çok seviyorlar,
Sonra da nefret ediyorlar. Bundan sonraki adım da unutmak oluyor herhalde.
hiç de bile.
Ne olduğunu anlamayacak kadar aptal değilim. Daha insanların zihnine kazınacak kadar ünlü değilim. Beni bir ay görmeseler unuturlar. Sonra sıfır noktasına geri dönerim. Hatta sıfır noktasına da değil. Eksiye düşerim. Başrolden çıkınca yanın yanı karakterleri de oynayamam.
Hani sen Marlon Brando hayranıydın? Ha? Adam kariyerinde ne büyük düşüşler yaşadı sen biliyor musun? En tepeden tut.
Ben düştüm bugün gökyüzünden, gördüm bütün
Pardon.
düşlerimi, düşüşlerimi. Ben gölgelerimi, kilitlerimi. Belki durur bu rüzgar, bekler kuytuda bir bahar. Aşk yüzünden, aşk yüzünden. Koş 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 nereye kadar? Bu dünyanın bir sonu var ama ben de dur yok, dur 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 da bir nefes al derler ama benim düşlerim var. Düşüşlerimden gördüm tüm gökyüzünü.
Marlon Brando çok çok büyük bir oyuncuyken öyle büyük bir çöküyor ki. Baba filmi için yapımcını audition'a çağırıyor.
Hadi ya.
Evet.
Bilmiyordum. Gitmiyor tabii.
Yo gidiyor. Yani çünkü o böyle küçük şeylerde gurur yapmayacak kadar büyük bir oyuncu. Sonra rolü kapıyor ve yeniden ışık hızıyla yükseliyor. Sahnelerini kesseler de, diyalogların azalsa da o dizide oynamalısın Barış. Oynayıp onlara en küçük sahnede bile sadece durarak nasıl harikalar yaratılırmış dersi vermelisin.
Peki fanlar?
Kimin sözüydü o? Dürüstlük kendi açtığı yarayı kapatan tek silahtır. Güzel söz. Hı hı.
Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim canım, ne demek?
En karanlık günlerimde yanımda oldun. Bunu unutmayacağım. Eğer bir şey canın sıkılırsa, daralırsan, herhangi bir şey, direkt bana geliyorsun, ben de sana destek oluyorum. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba. Ne habersiniz? Ne habersiniz?
Yalnız buralarda mısın?
Buralardan geliyorum şimdi.
Tamamdır. Görüşürüz.
Asistan kız. <laughs> Ne güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Topuklulara alışık değilim ben. O yüzden üzerinde leylek gibi durmuyorum, değil mi?
Yok yok, şahanesin, şahane gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Barış.
Asistan kız.
Barış, çıkıyor musun?
Biz çıkıyoruz zaten. Emirgan'a geçeceğiz çocuklarla da Beren'i bekliyorduk. Beren, Beren. Burayı da sete çevirdim. <laughs> O zaman görüşürüz orada. Asistan kız, görüşürüz.